Götürüp borç faizine veriyor. Neden bu haldeyiz? Bizim Yeniden Refah Partisi olarak on dört Mayıs seçimleri öncesinde ortaya koyduğumuz mutabakattaki maddelere uyulmadığı için bu haldeyiz. Ne diyoruz o mutabakatta? Denk bütçe yapılacak, denk bütçe. Denk bütçe yapmazsan borçlanmaya devam edersin. Borçlanmaya devam edersen de bu faiz belasından kurtulamazsın. Faiz belasından kurtulamayınca da emekliye, memura, işçiye vereceğin parayı götürüp faize vermek zorunda kalırsın. İşte emekliye gereken bir nokta dört trilyon lirayı bulamıyorum diyorlar ama faize bir nokta yirmi beş trilyon lirayı veriyor. Faiz böyle bir bela. Denk bütçenin yanında kamuda israfın önlenmesi, imtiyazlı holdinglere haksız kaynak aktaran hortumların kesilmesi, kamu özel işbirliği projelerinin gözden geçirilmesi ve yeniden Refah Partisi